Merhaba, ben fizyoterapist Cemre. Bugünkü konumuz donuk omuz yani adheziv kapsülit. Donuk omuz genellikle deltoidin insersiyosu yani omuz başında hissedilen, çevre dokulara yansıyan şiddetli ağrı ile karakterize bir durumdur. Bu ağrı genellikle geceleri artar ve hastanın günlük yaşam aktivitelerini ciddi şekilde kısıtlar. Hastalığın ilerleyen dönemlerinde ise bu ağrıya ek olarak eklem hareket açıklığında da belirgin bir azalma meydana gelir ve eklem hareketlerinin son noktasında keskin bir acı olması donuk omuzda önemli bir bulgudur. Kadınlarda görülme olasılığı daha fazladır ve genellikle 40-65 yaş aralığında görülür. Kolun başüstü aktivitelerini yapamama, dış rotasyon kaybıyla kendini belli eder. Hastalar ellerini sırtlarına götürmede güçlük yaşarlar. Donuk omuz 3 evrede seyreder. İlk evremiz ağrılı evre, ikincisi HareketKısıtlılığı evresi ve üçüncüsü çözülme evresidir. Tedavi edilmeyen vakalarda bu süreç aylarca hatta yıllarca devam edebilir. Eğer siz de donuk omuzla ilgili bir problem yaşıyorsanız bize danışabilirsiniz.